Çoğunluğu yurt dışında yaşayan Türk reklamcılardan oluşan bir ajans olarak yıllardır Türkiye'nin dünyadaki algılanışı ile ilgili projeler üzerinde çalışıyoruz. Bizleri çoğunlukla yaptığımız Hollywood projeleriyle tanıyorsunuz, biliyorum. Türkiye posterleri, Öncülerin Şehri İzmir yani İzmir'imizin markalaşması projesi, Türk Film Konseyi, Dünya Basketbol Şampiyonası, Oscar ve Revizyon tanıtımları, Milli Olimpiyat Takımı tanıtımı bunlar arasında ilk akla gelenler. yirmi yılı aşkın süredir yurt dışında yaşadığım için Türkiye'nin tanıtımı ben ve ekibim için bir refleks haline geldi. Bu projelerin bazıları kar amacı olmayan gönüllü e, içgüdüsel projeler haline dönüştü. Son altı yıldır dünyanın çeşitli bölgelerinde başarıyla gerçekleştirdiğimiz turizm tanıtım kampanyaları da bu çabamızın bir parçası olarak değerlendirilmeli. Geçtiğimiz yıllarda tasarladığımız reklam görselleri Birleşmiş Milletler yani United Nations Dünya Turizm Organizasyonu tarafından iki kez birincilikle ödüllendirildi. International Design Awards'da altın ve London International Creative Competition'da büyük ödüle layık görüldük turizm işlerimizde. Bu işi yaparken dünya turizm trendlerini sürekli ve yakından takip ettik. İletişim stratejisini ve medya alımını gerçekleştirdiğimiz bölgelerde daha önce benzeri görülmemiş artışlar sağladık. Ajans olarak geçmişte kendi bölgelerimizde sağladığımız başarılar bir kenara, son yıllarda bakanlığımızın, özel işletmelerimizin ve vatandaşlarımızın da çabalarıyla İngiltere ve Almanya gibi ülkeleri geride bırakarak turizm destinasyonları sıralamasında ülke olarak altıncı sıraya yükseldik. Kısacası turizm tanıtım işini şimdiye kadar başarıyla yürüttük. Ama bu işi yaparken aklımızda hep başka bir şey vardı. Türkiye markası. Ekranda gördüğünüz Türkiye'nin markası değil, logosu. Türkiye markasını görmek için Google'a gitmeniz gerekiyor. Bizim ne olduğumuzu düşündüğümüz önemli değil. Bunun yerine nasıl algılandığımızı anlamamız gerekiyor. Son günlerde Türkiye denildiği zaman zihinlerde uyanan çağrışımlar daha ziyade devlet ve politika ile ilgili. İnsanımız, sanatımız, bilimimiz, kültürümüz, tarihimiz, ürünlerimiz ve turistik değerlerimiz gündemin gölgesinde kaldı. İçinde bulunduğumuz durum ne olursa olsun bu değerlerin hiçbirisi kenara koyabileceğimiz, geliştirmeye ve tanıtmaya ara verebileceğimiz değerler değiller. Marka, insanların sizin hakkınızda düşündükleri şeydir. Aklınıza gelen her şeyin bir markası vardır. Biz ne yaparsak yapalım bir markamız olacaktır. Markalaşma ise bu algının yönetilmesi işidir.
Turizm dahil olmak üzere her konuda arzu ettiğimiz hedeflere ulaşmak istiyorsak markamızı yönetmeye mecburuz. Turizm tanıtımı ülke markasını besleyen ve aynı zamanda ondan beslenen bir alan. Bu ikisi birlikte ele alınması gereken unsurlar. Başka bir deyişle Türkiye'de geçirdiği zamandan memnun ayrılan her turist ülkesine döndüğünde bir marka elçisi olarak tanıtımımızı üstleniyor. Türkiye'ye gelmeyi düşünen potansiyel bir turistin kararı da yurt dışında sokaklarda, dergilerde gördüğü reklamlarla oluşmuyor. Bu karar ülke ile ilgili edindiği genel izlenime bağlı. Amacımız bu izlenimi belirlemekte rol alan her birey ve her kuruluşun gönül rahatlığı ve beğeniyle benimseyip sahip çıkabileceği marka fikrini ortaya çıkartmak ve bu fikri iki bin on dört yılı ile başlayarak turizm tanıtım kampanyalarında kullanıma sunmak. Üzerinde çalıştığımız sıradan bir şirket veya ürün olsaydı insanların izlenimlerini şekillendirebilmemiz nispeten kolay olurdu. Ama Türkiye bir ürün veya bir şirket değil. Türkiye markasının insanlarla temas ettiği sayısız nokta ve kanal var. Yol soran bir turiste yardım eden amcamızdan New York'ta açılan baklavacımıza, Orhan Pamuk'un Nobel almasından Davos'taki dış politika çıkışlarımıza kadar aklımıza gelebilecek her şey bu izlenimin bir parçası. Türkiye markası şu anda hangi noktada? Marka değerlerimizi nasıl ölçebiliriz? Uzmanlar ülke markasını altı farklı kategoride değerlendiriyorlar. İnsanlar, ürünler ve ihracat, devlet, turizm, kültür ve miras, yatırım ve göç. Çok kısaca insanlar kategorisi yıllar içerisinde oluşmuş ön yargılar. Barbar Türkler, yaratıcı Fransızlar, pis Araplar, gürültücü Amerikalılar gibi. Ürünler ve ihracat ise Fransa'nın Louis Vuitton'u, İtalya'nın Ferrari'si, yani ürünlerin ülkeye kattığı değerler. Devlet, Küba'nın Castro'su, İtalya'nın Berlusconi'si denince aklımıza o ülkeyle ilgili oluşan algı ve fikir. Kültür ve miras, Mevlana'ya ne kadar sahip çıktığımız, yönetmenimizin, müzisyenimizin, yazarımızın arkasında nasıl ve ne kadar durduğumuz. Yatırım ve göç ise serbest ticaret bölgeleri, yabancıların yatırımlarını çekmek için verdiğimiz teşvikler ya da ülkenin cazibesini arttıran avantajlar. Mesela bunun başarılı örnekleri içerisinde Green Card çekilişleri, Kanada'nın doktorası olanlara vatandaşlık vermesi gibi. Turizm ise turistlerin ülkemizde yaşadığı deneyimin ta kendisi. Biz de bu altı ölçeği poligon grafiği olarak görselleştirdik. Nation Brand Index verilerini kullanarak ülkemizin marka değerini bu grafik üzerinde görebiliriz. Şimdi de turizm alanında önümüzde olan beş diğer ülkenin markalarına göz atalım. İtalya, İspanya, Çin Halk Cumhuriyeti, Amerika, Fransa.
Marka, İnsanoğlunun yarattığı en önemli katma değerlerden biri. Rekabet olan her alanda güçlü bir markaya sahip olmak eşsiz ekonomik avantaj sağlar. Hızla küreselleşen dünyada ülkeler yabancı yatırımcı ve turist çekebilmek için kıyasıya bir rekabete girmiş durumda. Daha değerli algılanan ülkeler hizmetlerini hem daha çok hem de daha pahalıya satabilmekteler. Bu yarışta öne geçebilmek için çoğu ülke artık imajlarını profesyonel olarak yönetme yoluna girmiştir. Ülkeler insanların kafasında bir anlamla özdeşleşmeye çalışıyorlar. Marka ülkeler artık fiziksel sınırlar için değil, zihinlerdeki kavramları sahiplenmek için savaş veriyorlar. Türkiye'mizin tanıtımını iki şekilde yapabiliriz. Ya çok yaratıcı bir fikirle havai fişek gibi patlayıp dünya gündemini kısa süreliğine meşgul edebiliriz ya da stratejik bir fikri sürekli ve tutarlı bir şekilde kullanıp insanların zihninde Türkiye'mizi olumlu bir kavramla eşleştirebiliriz. Biz, Türkiye'nin uzun yıllar kullanabileceği, dünyanın her yerinde olumlu ve sıcak hisler uyandıran ve Türkiye'nin kolaylıkla sahiplenebileceği stratejik bir kavram belirledik. Tarih boyunca onlarca uygarlığın mirasçısı ve misafirperverliğiyle tanınan insanların vatanı olan ülkemizi ev ve yurt kavramlarıyla özdeşleştirdik. Kampanyamız modüler yapısı sayesinde sınırsız esneklik sağlayacak, birçok devlet kurumu tarafından kullanılabilecek, ayrıca sivil toplum kuruluşları, şehirler ve özel sektör de kampanyamızdan faydalanabilecek. Böylece Türkiye'mizin tanıtımı sürekli ve tutarlı bir şekilde yapılmış olacak. Artık tanıtım kampanyamızın merkezinde Türkiye'ye çekmek istediğimiz turistler, yatırımcılar ve onların beklentileri var. Çünkü amacımız onlara hayallerinin gerçekleşeceği ülkenin Türkiye olduğu mesajını vermek. Tanıtım kampanyamızdaki önemli bir diğer değişiklik de kullanacağımız mecraların seçimi. Üç ana iletişim taktiğimiz var. Farkındalık yaratmak, katılıma teşvik etmek ve merak uyandırmak. Farkındalık yaratmak için klasik mecraları, yani gazete, televizyon ve billboard ilanlarını, katılıma teşvik etmek için halkımıza ve yabancılara hitap eden kapsamlı sosyal medya kampanyalarını, merak uyandırmak için de yaratıcılık ve teknoloji yönü güçlü olan alternatif iletişim etkinliklerini kullanacağız. Böylelikle Türkiye markası hedef kitlemizin gündeminde kalıp zaman içinde hak ettiği yere ulaşacak.
Bir hayal gerçekleşiyor. Bir ülke hikayesini keşfediyor. Asırlardır insanlığın evi olan topraklar şimdi anlamına kavuşuyor. Türkiye markalaşıyor.
Ülke markaları içten dışa doğru şekillenir. Yani yarattığımız izlenim ülke olarak kendimizi nasıl algıladığımızla direkt ilişkili. Vereceğimiz mesaja başkalarını ikna etmeye çalışmadan önce kendimiz ikna olmak zorundayız. Kendi hakkımızdaki düşüncelerimiz ve hislerimiz dünyanın bizim hakkımızdaki düşüncelerini ve hislerini belirler. Bugün bu sürecin başlangıcıdır. Ülke olarak markalaşma sürecimiz bir devlet projesi değildir. Halkın ve özel sektörün ortaklığı olmadan gerçekleşemez. Toplumsal katılım gerektirir. Hepimizin kararları ve hareketleriyle uzun dönemde şekillenen ve farklı yönlere doğru gelişebilen kültürel bir değerdir. Her ülkenin kendisine özgü değerleri vardır. Bu değerler rastlantısal değildir. Coğrafya, iklim ve benzeri doğal özelliklerin etkisi altında binlerce yıl aynı topraklarda yaşamış insanların tarihi ve kültürel birikimlerinin politik bir sonucudur ülkeler. Çocukken oynadığımız oyunlar, ülke içinde konuştuğumuz farklı diller, aşuremiz, baklavamız, kebabımız ya da Ramazanımız, Mevlüdümüz, Nevruzumuz, takip ettiğimiz gelenekler, güldüğümüz fıkralar ve şakalar, Sezen Aksu'nun şarkılarını dinleyip içimizin bir hoş olması, özlü sözler, çalışırken kullandığımız üretim teknikleri, uyduğumuz kurallar ya da uydurduğumuz kurallar, yaşadığımız mimari, gecekondumuz, camilerimiz, şalvarımız, kıyafetlerimiz, hüzünlenip bir de bundan zevk almamız. Yani bizi biz yapan her şey yaşadığımız toprağın ruhundan beslenir. Yıllar içinde Türkiye'yi Türkiye yapan marka fikrini tanımlamak için yaptığımız çalışma ve tartışmaların sonucunda ilginç bir noktaya vardık. Türkiye'nin Doğu ve Batı'yı birleştiren bir köprü olduğu hep söylenmiştir. Ya da Türkiye'nin birbirinden farklı malzemelerden oluşan bir yemek olduğu. Tarihte sayısız Anadolu uygarlığının ismi geçer. Geriye dönüp baktığımızda Türkiye topraklarının hem doğal hem de kültürel olarak benzerine az rastlanır bir çeşitlilik barındırdığını görüyoruz. İki tarafı birleştiren bir köprü olmanın çok ötesinde hem doğuya hem batıya ev sahipliği yaptığını fark ediyoruz. Yani farklı malzemelerden oluşan bir yemek değil, yemeğin içerisinde bulunduğu bir kaptır Türkiye. Bu kap yüzyıllarca farklı yemeklerin sayesinde kendiliğinden oluşturmuştur çeperlerini ve kabın kendi görüntüsünü.
Binlerce yıllık tarihi boyunca Hititler, Sümerliler, Frigyalılar, Lidyalılar, Truvalılar, Trakyalılar, Romalılar, Persler, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar gibi otuzu aşkın uygarlığın evi olmuş bu topraklar. Türkiye'de varlığını sürdüren e, bu çeşitlilik ve kültürel zenginlik dünyanın çok az ülkesinde rastlanan bir durum. Elbette her ülke kendi insanlarının ve kültürünün evidir. Ancak çok az ülke bu kadar çeşitli kültürün ve insanın evi olmuştur. Umudumuz bizi biz toprağımızı ev yapan bu farklılıkların hepimiz tarafından bir zenginlik olarak idrak edilmesi ve sahiplenilmesidir. Türkiye'nin ev olma özelliği bize de ev sahipliği yapma sorumluluğunu veriyor. Bu rolü benimsediğimiz zaman hem kültürel zenginliğimizi fark edecek hem de misafirlerimizi ülkemize davet etmiş olacağız. Belki de en önemlisi hoşgörü ve misafirperverliğin en güçlü değerlerimiz olduğunu biz kendimiz hatırlayacağız.